Yeryüzü gökyüzünden ayrılmadan önce her şey kaos adı verilen devasa bir su buharı topundan ibaretti. O sırada beş doğal gücün ruhları şekillenip beş tanrıyı oluşturdu. Bunlardan ilki toprağın hükümdarı olan toprak tanrısıydı. İkincisi ateşin hükümdarı olan ateş tanrısıydı. Üçüncüsü ise su tanrısı olarak biliniyordu ve sulara hükmediyordu. Dördüncüsü odunlara hükmeden ağaç tanrısıydı. Sonuncusu da metallerin tanrısı olarak metallere hükmediyordu. Bu beş tanrı doğal güçlerini kullandılar. Böylece su ve toprak dibe çöktü. Gökler yukarı doğru süzülürken toprak diplerde katılaştı. Sonrasında tanrılar suların nehirlerde ve denizlerde toplanmasını sağladılar. Ardından tepeler ve ovalar ortaya çıktı. Böylelikle adeta gökler delindi ve karalar parçalara ayrıldı. Güneş, ay ve tüm yıldızlar, rüzgar, bulutlar, yağmur ve çiğ ortaya çıktı. Toprak tanrısı yeryüzünün dairesel döngüsünü başlattı ve ateşle suyun etkisini de bu döngüye ekledi. Ardından çimler ve ağaçlar bitti yerden. Kuşlar ve hayvanlar oluştu. Yılan ve böcek, balık ve kaplumbağa kabileleri ortaya çıktı. Ağaç tanrısı ile metal tanrısı karanlık ve aydınlığı birleştirerek kadınlardan ve erkeklerden oluşan insan ırkını yarattı. Dünya bu şekilde yavaş yavaş şekil aldı. O günlerde Yeşim Taşı İmparator adlı biri yaşardı. Sihir konusunda kendini eğitmiş ve büyücülük sanatında ustalaşmıştı. Beş tanrı Yeşim Taşı İmparatorundan en üstün tanrı olarak hüküm sürmesini istedi. Bu imparator 33 tanrının yaşadığı cennette yaşıyordu. Ve altın kapılı beyaz yeşim taşından oluşan Yeşim Kalesi de ona aitti. Ayın 28 hanesi, gök gürültüsü tanrıları ve büyük ayı takım yıldızının yanı sıra uğursuz, ölümcül niteliğe sahip bir grup kötücül tanrı da ona itaat ederdi. Bu varlıkların hepsi göklerin altında yaşayan bin kabileye hükmetmesi, yaşamı ve ölümü, şansı ve belayı paylaştırması için Yeşim Taşı İmparatoruna yardım etti. Yeşim Taşı İmparatoru bugünlerde Büyük Tanrı ve Beyaz Yeşim Taşı Hükümdarı olarak bilinmektedir. Görevlerini tamamladıktan sonra beş tanrı kendilerini geri çekerek hayatlarının geri kalanını sessizlik ve sükunet içinde geçirdiler. Ateş tanrısı ateşin hükümdarı olarak güneyde yaşıyordu. Su tanrısı ise kasvetli kutup göklerinin efendisi olarak hayatını kuzeyde sürdürüyordu.
Kalesi sıvı kristaldendi. Su tanrısı daha sonraki çağlarda Konfüçyüs'ü bir aziz olarak yeryüzüne gönderdi. Bu nedenle ki bu aziz kristalin oğlu olarak bilinmektedir. Ağaç tanrısı doğuda yaşıyordu. Kendisine yeşil tanrı olarak hürmet ediliyordu ve o tüm varlıkların oluşumunu gözlüyordu. Baharın gücünü barındırıyordu içinde. Sevginin tanrısıydı. Metal tanrısı da batıda Yeşim Denizi kıyısında yaşıyordu. Batının ana tanrıçası olarak biliniyordu. Perilerin devriyelerini yönetiyor, değişim ve büyümeyi gözlüyordu. Toprak tanrısı ise ortada yaşıyordu. Herhangi bir sıkıntısı olanları kurtarmak ve onlara yardım etmek için durmadan dünyayı dolaşıyordu. İnsanoğlu dünyaya ilk geldiğinde ona her türlü beceri öğreten toprak tanrısıydı. Sonraki yıllarda kutsal dağda dünyanın anlamını kavradı ve göz alıcı güneşe doğru yükseldi. Zhou Hanedanı döneminde Li Er ismiyle yeniden doğdu. Doğduğunda saçları ve sakalı beyazdı. Bu nedenle kendisine Laozi yani yaşlı çocuk dendi. Yol ve Erdem'in kitabını yazdı ve öğretilerini tüm dünyaya yaydı. Taoizmin kurucusudur. Han Hanedan hükümdarlığının başlangıcında nehir kıyısı bilgesi olarak tekrar ortaya çıktı. Tao'nun öğretilerini büyük bir gayretle yurt dışına yaydı ve Taoculuk o zamandan bu yana büyük ölçüde gelişti. Bu öğretiler günümüzde toprak tanrısının öğretileri olarak bilinmektedir. Şöyle bir deyiş de vardır. Önce Laozi var oldu, ardından gökler. Bu deyiş Laozi'nin ilk zamanlardaki toprak tanrısının ta kendisi olduğu anlamına geliyor olmalıdır.